Sen şimdi kalkıp gidiyorsun ya, git. Gözlerin durur mu? Onlar da gidiyorlar. Gitsinler. Oysa ben senin gözlerinsiz edemem bilirsin. Allah bilir, bu sabah iyi uyanmıştık. Sevgiyeydi ilk açılışı gözlerimizin. Sırf onaydı. Yoktu dünlerdeki, evvelsi günlerdeki yoksulluğumuz. Seni bir kere öpsem ikinin hatrı kalırdı. İki kere öpsem üçün boynu bükük. Gitme be, gitme, gitme.
Aklım sende kalır, uyuyamam geceleri. Gitme aklım sende kalır, uyuyamam geceleri.
Gitme, aklım sende kalır. Uyuyamam geceleri.
Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Gitme, gitme.
Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme.
Ne zor şey insanın bildiğini anlatamaması, ben deyip susması, sen deyip ağlamaklı kalması. Bana anlat diyorlar. Sonunda sarılamayacağını bildiğim birinin özlemi nasıl, nasıl anlatılır ki bilmiyorlar. Aslında gitmelerin de çare olmadığını biliyorum. Gitmekten başka çare olmadığı gibi. Anladım, anladım. Uzun söze gerek yok. Ben sana kavuşmayı öğretemedim. Ama sen de bana ayrılmayı öğretemezsin. Öğretemezsin. Sen de bana ayrılmayı öğretemezsin.
Olmaz ama korkuyorum elde değil.
Öğretemezsin.
Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elde değil. Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene bir gün bile gitme. Hiç ayrılmadık seninle, hiç.